Saadet Partisi'nin sekizinci Olağan Büyük Kongresi bugün gerçekleştiriliyor. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun konuşmasına şöyle bir gidip bakalım.
Zulme boyun eğmeyenler, hoş geldiniz. Hak'tan başkasının karşısında eğilmeyenler, hoş geldiniz. Ne pula ne de kula asla minnet etmeyenler, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Yalnız hakkı söyleyenler ve yalnız hakikatin peşinden gidenler, hoş geldiniz. Bin kez budadılar körpe dallarımızı. Bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz işte. Yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı. Bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız işte, yine sevinçteyiz. Bitmedi. Daha sürüyor bu kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Baharın müjdesi çiçekler. Hoş geldiniz. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan kusar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınları için direnenler. Yarınları için direnenler, hoş geldiniz. Yolundan ve sözünden dönmeyenler, hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, bundan tam elli üç yıl önce merhum liderimiz Necmettin Erbakan hocamız ilk adımı attığında bir çiçekle bahar olmaz diyenler vardı.
Kendisi de ama her bahar bir çiçekle başlar yanıtını vermişti buna. İşte bu salon, işte nice kara kışlara direnen, nice susuz çöllere dayanan sizler, artık dalları Kars'tan Edirne'ye, Horasan'dan Bosna'ya uzanan bir ulu çınarın temsilcileri olan sizler, Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. İşte ben bu salonda kökleri maziye bağlı, dalları atiyi kucaklayan o ulu çınarı görüyorum. Muhterem divan, kıymetli delegeler, yurt dışında ve yurt içinde içinden teşrif eden aziz misafirler, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın ve basınımızın güzide temsilcileri, Türkiye'nin dört bir yanından koşup gelerek bu salonu muazzam bir coşku ile dolduran davamızın fedakar mensupları, hoş geldiniz. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın kurulması için gece gündüz çalışan hanım kardeşlerim, genç kardeşlerim, hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Allah sizlerden, hepinizden razı olsun. Değerli hazirun, sözlerimin hemen başında atılan ilk tohumların yeşermesinde büyük emekleri bulunan öncülerimize buradan rahmet dilemeyi bir vazife addediyorum. Eşref Edip'i, Süleyman Arif Emre'yi, Fehmi Cumalıoğlu'nu ve Fehim Adak'ı rahmetle anıyorum. Ali Oğuz'u, Bahri Zengin'i, Cevat Ayhan'ı, Ahmet Tekdal'ı ve Oya Hanım, Oya Akgönenç hanımefendiyi rahmetle anıyorum. Ali, Ali Soylu'yu ve Adnan Demirtürk'ü özlemle yad ediyorum bu genç kardeşlerimi.
Şevket Kazan'ı, merhum Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Asiltürk'ü ve elbette hareketimizin kurucusu Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı saygıyla, rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Bu büyüklerimizin ve kardeşlerimizin her biri takatinin sonuna kadar mücadele etmenin timsali oldular. Her biri azmin, mücadelenin ve ahde vefanın destanlaşmış birer örnekleri oldular. Allah hepsine rahmet eylesin. Mekanları cennet, makamları âli olsun. Rabbim bizleri de cennetinde onlarla buluştursun inşallah. Öncülerimizden olan ve bugün burada bulunan kıymetli büyüklerimiz Recai Kutan Bey'i henüz göremedim ama kalbi bizimle olan Yasin Hatipoğlu abimizi ve kıymetli hocamız Lütfü Doğan'ı candan selamlıyor. Hepsine hürmetlerimi arz ediyorum. Elbette biraz önce gördüğüm için burada zikretmeyi bir görev addediyorum. Hem eski milletvekilimiz hem de hapishane arkadaşımız Yaşar Göçmen'e de saygılarımı sunuyorum. Yarım asrı aşkın bir süredir birlikte bu davaya omuz verdik. Birlikte cezaevinde yattık ve birlikte ülkemizi karış karış gezerek derdimizi ve dama, davamızı anlattık. Allah hepsinden razı olsun. Muhterem kardeşlerim, Türkiye'mizin seksen bir ilinden bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımız, bugün tarihi bir günde ve tarihi bir dönemde kongremizi icra ediyoruz. Dün Cumhuriyetimizin kuruluşunun yıl dönümüydü. Aziz vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı burada tebrik ediyor. Daha nice yüzyıllara kavuşmayı diliyorum.
Bu kongremiz de yeni bir başlangıcın ilk günü olarak tarihe inşallah geçecektir diye ümit ediyorum. Bugün bir kez daha yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya ve hatta yeni bir yüzyıl için besmelemizi çekiyor, kollarımızı sıvıyor ve yola revan oluyoruz. Yapacak çok işimiz ve atacak çok ama çok adımımız var. Çünkü biz hasretle bekleyen insanlarımızın var olduğunu biliyoruz. Fakat hepimiz biliriz ki bir hastalığı tedavinden önce teşhis şarttır. Tedavi edilecek hastanın önce röntgenini çekmek doğru olan adımdır. Şimdi sizlere yirmi yılın sonunda gelinen bu noktada iki bin yirmi iki yılının Türkiye'sinin röntgenini göstermek istiyorum. Şöyle bir özetlemek istiyorum. Bakalım ne durumdayız? Bakalım kurulan cümlelerin toz pembeliği ile gerçek hayatın üzerine çöken kara bulutların arasındaki renk farkına, devasa ton farkına bir göz atalım istiyorum. Muhterem kardeşlerim, biliyorum insanımızın önceliği kendilerini en yakından etkileyen ekonomi. Çünkü ekonomi hayatımızı derinden etkileyen ve kanayan bir yara haline gelmiştir. Ancak bilinmelidir ki diğer her şey sonuç. Adaletsizlik ve hukuksuzluk ise temel sebeptir. Devlet yönetiminde ve kamusal hayatta gömleğin ilk düğmesidir adalet ve hukuk. Bizler bugün gömleğin o ilk düğmesinin yanlış iliklenmesinin, hatta son yıllarda koparılıp bir kenara atılmasının sonuçlarını yaşıyoruz bugün. Bir ülke düşünün. Milyonlarca vatandaşı terör şüphesi ilan edilsin. Yüz binlercesi hakkında işlem yapılsın. On binlercesi de tutuklansın, hapishanelere konulsun. Bir ülke düşünün, koca koca adalet sarayları inşa edilsin. Fakat aynı zamanda onlarca yeni cezaevleri açılsın.
Bir ülke düşünün ki cezaevleri tıklım tıklım dolsun. Adalet mekanizması siyasilerin elinde adeta bir kılıç gibi kullanılsın. İşinden, ekmeğinden, özgürlüğünden edilen K H K mağdurlarının feryadı arş-ı alaya ulaşmış olsun. Fakat heyhat, duyan yok. İnsanlar konuşmaktan, tweet atmaktan korkar hale geldiler. Yasaklarla mücadele edeceğini söyleyenler ise yasakçı zihniyetin bizzat baş aktörü oldular. Aziz vatandaşlarımız, kıymetli kardeşlerim, adalet düğmesi yanlış iliklenince ekonomide, diğer alanlarda da duvara toslamamak mümkün değildir. Adaletin açığını kapatmadan cari açığı, bütçe açığını, dış ticaret açığını kapatmak mümkün olmaz, olamaz. Hukuksuzluğun norm haline geldiği bir ülkede gelir dağılımındaki adat, adaletsizliği giderek gidermek mümkün değildir. İşte iki bin yirmi iki. Türkiye'mizde milyonlarca işsizimiz var maalesef. Bakmayın siz kürsüde atılan nutuklara. Milyarlarca liramız her yıl faiz lobilerine oluk oluk aktarılıyor. Milyonlarca asgari ücretimiz, ücretlimiz açlık sınırının altında ve geri kalan milyonlarca çalışanımız da ancak yoksulluk sınırının altında bir ücrete mahkum edilmiş. Büyük bir kısmı açlık sınırının, güya daha iyi durumda bulunan belli bir kesim, kesim de yoksulluk sınırının altında. Emeklilerimizin durumu ise hepsinden vahim. Zaten aldığı üç kuruşluk maaşı da doğrudan veya dolaylı olarak kızına, damadına, gelinine, torununa veren bu insanlara reva görülen ücret bu mu olmalı Allah aşkına? Bugün bir telefon almak veya bir kafede oturmak bile kendisine lüks görülen evlatlarımız, siz iktidara geldiğinizde hayata gözlerini yeni açmıştı. İktidara sesleniyorum. Ne kabahati var bu gençlerin?
altmış yetmiş yıllık ekmek teknelerini kapatan esnafımızın enflasyon nedeniyle çarşı pazardan eli boş dönen ev kadınlarımızın, kantinde istediğini alamayan çocuklarımızın ne kadar ne kabahati var. Değerli misafirler, yoksulluk her geçen gün maalesef derinleşiyor. Bir test kitabı olmuş yüz lira. Asgari ücretle çalışan babam nasıl alsın bunu diyerek gözyaşı döken on dört yaşındaki liseli kızımızı dinleyince nasıl duygulanmaz insan? Ben işsiz kaldım, çalışamadım, ekmek bulamadım. Namerdim yalan söylüyorsam. Fabrikaya iş bakmaya gittim. Kapının önünde bayat ekmeği adamdan rica ettim ve aldım. Tavuklarımız var, onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim. Eve döndük ve eşimle beraber oturduk. O ekmeği yedik karnımızı doyurabilmek için. Bunu anlatan, sesi titreyen, eşi de yanında gözyaşları döken insanlarımızı görüp de nasıl kahrolmaz bir insan. Böyle onlarca, yüzlerce örnek var, emin olun. Kaldı ki tek bir insanımız dahi bu durumda olsa büyük büyük cümleler kurmaya insan utanır. İsraf almış başını gitmiş. Artık ihalelerde yolsuzluk yapılıyor diyemiyoruz. Neden? Çünkü artık ihaleler yolsuzluk yapmak için yapılıyor maalesef. Allah'tan korkun. Devlet borçlu, millet borçlu, kamu sektörü borçlu, özel sektör borçlu. Yanlış yatırımlar maalesef var olan paralarımızı, kaynaklarımızı da betona gömmemize vesile oluyor. Geleceğimiz dahi böylece ipotek altına alınıyor. Değerli kardeşlerim, insanın hakikaten yüreği yanıyor. Hançeresi yırtılırca, yırtılırcasına haykırış, haykırası geliyor insanın. Bu millet size ne istediniz de vermedi. Allah aşkına bir ülke, hem de Türkiye gibi bir ülke yirmi yıl sonra bu hale nasıl getirildi?
Evet, yollarımız, yüksek binalarımız, köprülerimiz, ihtişamlı devlet binalarımız, saraylarımız var. Ama toprak insansız, insanımız da maalesef topraksız bırakıldı. yirmi milyon insanı İstanbul'a istiflemek en hafif tabiriyle hakamet değil de nedir? Hani şair diyor ya, ben Anadolu'yum. Yıllar yılı susuz kaldım, yıllar yılı aç. En gümrah ırmaklarım boşuna akıp gitti. Üç beş adım ötesinde toprağım vardı kıraç. Ben Anadolu'yum. Acılı, mahzun. Bende bitmez, tükenmez dert kulaç kulaç. En bereketli topraklara sahip bir ülkede işte tarımı böyle bitirdiler. Eğitim denilince akıllarına sadece bina geliyor. Sağlık denilince de yine akıllarına bina geliyor. Yatırım denilince akıllarına gelen sadece beton ve asfalt. Eğitimde niceliği niteliğe tercih ettiler. Diplomalı işsizler kervanına her yıl yüz binlerce yeni gencimiz katılıyor. Dahası ne eğitimde ne de istihdamda olan karamsar ve umutsuz on binlerce ev gencimiz var. Bu da yeni bir tabir. Evinden çıkamayan, utancından anasına babasına da bir şey söyleyemeyen, evde oturan bir ümit bekleyen gencimiz var. Mühendislerimiz motokuryelik, ataması yapılamayan öğretmenlerimiz süpermarketlerde kasiyerlik, İ B F mezunu milyonlar ise A V M'lerde tezgahtarlık yapıyor. Kıymetli kardeşlerim, ekranları başında bizleri takip eden aziz vatandaşlarımız, sağlıkta en iyi yetişmiş insanlarımızı bu ülkeye küstürdüler maalesef. Düşünün siz, en iyi eğitimi alan, en nitelikli insanlarımız yoksulluk sınırında bir ücrete mahkum ve ağır çalışma koşullarında çalışmaya icbar ediliyor. Sonra da giderseniz gidin deniliyor. Böyle bir iklimde Allah aşkına akademisyen kalır mı? Doktorlar durur mu?
Muhterem kardeşlerim, geliyoruz şimdi dış politikanın fotoğrafını çekmeye. Çok önem verdiğim, hakikaten endişe duyduğum ama bizden başka adeta kimsenin dile getirmediği bir konu. Büyük Orta Doğu Projesi. Adım adım uygulamaya konuluyor. Artık eskiden bahsedilen bu projenin adı gündemde yok ama tatbikatı var. Birileri ise normalleşmek için sıraya girmiş. İslam dünyası sahipsiz. Coğrafyamız darmadağın olmuş. Yeryüzü üzerinde kan ve gözyaşı oluk oluk akıyor, akıtılıyor. A B D ile Rusya, NATO ile Şangay arasında adeta pinpon topuna dönen bir dış politika anlayışıyla hareket ediliyor. Boyla, posla, sembolik fotoğraflar ve kürsülerden atılan süslü nutuklarla içeride bir olgu oluşturulmaya çalışılıyor. Ama dışarıda durum tam tersi. Irak'ta katledilen milyonlarca Müslümanın sorumlusu kim? Bu sorulmuyor. Afganistan, Yemen, Keşmir, Filistin, Suriye, Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri yirmi yıl önce ne durumdaydı? Şimdi ne durumdalar? Coğrafyamızda sınırlar fiilen değişmiş. Kendi sınırlar, sınırlarımızla adeta kevgire dönmüş durumda. Milyonlarca mülteci oradan oraya savruluyor. Ayrıca adalar ve Kıbrıs tam bir çıkmazda. Ege adalarından bahsediyorum. Bugün başka meselelerde diplomasi kahramanı ilan edilenler ise yirmi yıldır tüm bu olup bitenleri ya seyretmiş ya da figüran olarak rol almışlar. Bunları elbette özet olarak geçmek mecburiyetindeyim. Yoksa her bir konu başlığında saatlerce konuşsak az gelir diye düşünüyorum. Son olarak ama belki de en vahim olan tabloya geliyorum. Nedir o? Ahlaki ve manevi tahribat.
Önce ahlak ve maneviyat diyerek yola çıkmış bir hareket olduğumuz için bu manzara karşısında çok ama çok üzgünüz. Ahlaki değerlerimiz maalesef ayaklar altına alınmış bulunuyor.